Öncelikle belediye başkanımız Sayın Bekir Aksu'ya çok çok teşekkür ediyorum. Erzincan'a böyle bir hizmeti kazandırdığı için. Ee, Ekşisu'ya gidiyorduk, Atatürk Parkı'na gidiyorduk. Ama burası daha güzel oldu, daha elit oldu. Hem çocuklar için hem e, aileler için. Tek bir sıkıntı burada şey yapmaları, yani pis bırakıyorlar. Ona çok e, şey yapıyoruz. E, onu bir denetim yapmış olsalar hani en azından e, kişiler aldıkları gibi bıraksa çok daha güzel olacak. Ben mesela gelirken şimdi süpürgemi, müpürgemi her şeyimi getirdim. Yani benden sonra birisi buraya geldiği zaman nasıl bulmak, ben nasıl bulmak istiyorsam aynı şekilde o insanların öyle bırakması gerekiyor ama e, üzülüyorum yani birçok yerde hep böyle kirli yerler, hep ekmek kırıntıları, çekirdek yiyorlar, döküyorlar. E, biraz halkın buna dikkat etmesi gerekiyor. Bu gerçekten çok güzel bir sosyal bir hizmet. Yani Erzincan için. E, değerini bilmek gerekiyor. E, emeği olan kim varsa herkese çok çok teşekkür ediyoruz halk olarak.
Valla Erzincan'a geleli dört beş ay oldu. Ekşisu vardı. Açıkçası çok oraya kadar iyi değildi ama burası e, bence gayet çok güzel olmuş. Aile ortamı, nezih, temiz bir ortam. E, İnşallah herkes bulmak istediği gibi de bırakır. İnşallah Erzincan'da da hayırlı olur.
Eksik bulduğunuz bir şey var mı?
Ya şu anda tam e, büfe olabilir.
Şu da olsaydı daha iyi olur diye.
Büfe açılmamış bildiğim kadarıyla büfe olabilir. Onun dışında da çok e, eksik gördüğüm çok bir şey yok.
Beğendik, hizmeti güzel. Işıklandırma falan yapmışlar. Kapalı alanlar var belli bir yerlerde. İşte geliyoruz arkadaşlarla, akşam oturuyoruz. Etkinliğimizi yapıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz.
Ya siz neler söyleyeceksiniz?
Ben burayı çok beğendim öncelikle. Sessiz, banklar birbirlerinden gayet uzak. Aileler gelip rahatça oturabiliyorlar. Işıklandırması güzel, bisiklet yolları. Çocuklar eğlenceli burası. Seviyoruz burayı.
Ay, güzel olmuş yani, tam bir aile yeri. Ailecek gelip oturulacak bir yer yani, sessiz, sakin, güzel, hoş bir yer.
Eksik bulduğunuz bir şey var mı? Şu da olsa daha iyi olur diye.
Yo, bence her şey tam. Çok güzel.
Eyvallah.